Muğla Valisi Doktor İdris Akbıyık başkanlığında düzenlenen Muğla'nın Huzuru Medya Buluşması 75. Yıl Toplantı Salonu'nda yapıldı. Vali Akbıyık, Muğla'nın huzurlu ve güvenli bir kent olduğunu vurgulayarak jandarma, emniyet ve sahil güvenlik birimlerinin 7/24 görev başında olduğunu, terör, organize suçlar, uyuşturucu, göçmen kaçakçılığı ve siber suçlarla etkin mücadele yürütüldüğünü söyledi. Vali Akbıyık, yangınlarla mücadelede emek veren güvenlik güçleri, kurumlar, belediyeler, gönüllüler ve destek için gelen çevre illerdeki ekiplere teşekkür etti.
Jandarma ve Emniyet Özel Harekat birimlerimizde denetimlerine, devriyelerine devam ediyorlar. Bu çerçevede 4386 devriye gerçekleştirilmiş, 30.599 şahıs sorgulanmış, 10.187 araç yine denetlenmiş. Denetimler sonucunda da 102 şahsa adli ve ormanla ilgili hususlarda idari işlem yapmışız. Evet. Ben burada keseyim. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Organize suçlarla mücadele kapsamında Ağustos ayında herhangi bir olay meydana gelmemiştir. İlk 8 ayı organize suçlarla mücadele kapsamında değerlendirdiğimizde icra edilen 12 operasyonda 7'si bölgesel, 3'ü yerel olmak üzere KOM konularında 10 operasyon, ikisi siber olmak üzere siber operasyonlarında 2 olmak üzere toplam 12 operasyon icra edilmiş. Bu operasyonlarda 129 kişi gözaltına alınmış, 71'i tutuklanarak cezaevine teslim edilmiş, 67'si adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır.